Arkadaşlar herkese merhaba, ben Mr. KOL. Arkadaşlar bugün size bisepslerle alakalı birkaç pratik bilgi vermek istiyorum. Yani şöyle ki çoğumuz spor salonuna gidemiyoruz artık çünkü spor salonları kapalı. Evimizde de hazırlıksız yakalandığımız için birçok ağırlık yok. Yani 5 kilo 10 kilo belki plakalar vardır veya dumbbell setlerimiz vardır falan. Şimdi birçok insan şunu düşünüyor. Ben spor salonunda zaten ağır çalışıyordum. Evde de ya bu kadar kiloya ben ne yapabilirim ki falan diye düşünebilir. Bu yanlış bir düşüncedir arkadaşlar. Bisepslerinizi evde de çok iyi geliştirebilirsiniz. İlla çok ağır bir kiloyla bunu çalışmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü kasın gelişimi için ağır kiloyla zorlamak lazım, doğru. Ama sadece bu değil, belli bir kiloyu belli bir şiddetle, belli bir sürede tuttuğunuz zaman yine sanki çok ağır bir kiloyla çalışmışsınız gibi bisepslere etki eder ve kaslarda deforme meydana getirerek yeniden oluşturmaya yani kütle kazanmanızı sağlar. Nasıldır bu? Mesela arkadaşlar evinizde diyelim 5 kilo var veya 10 kilo var. Onu elinize alın arkadaşlar dumbbellları. Dumbbellları elinize aldıktan sonra arkadaşlar uzun bir süre şu şekilde tutun. Uzun bir süre tutun, tutun, tutun. Yani ne kadar tutabiliyorsanız tutun. Çok yanmaya başladığında tutamayacak duruma geldiğinizde son yapacağınız şey, yani en yandığı noktada çok fazla kaldırmadan, çok fazla indirmeden şu, şu, şu kadar bunu kurcalamak. Yani şu bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı, daha da yanacak artık. Kaldıramaz, tutamaz duruma geleceksiniz. Bırakın. Bunu arkadaşlar 7-8 set, 9 set yapın. Evde olduğunuz vakitler artık, yani evde çalışacağınız zamanlar yapın. Bu şu demek değildir. Ben şimdi 5 kilo ne olacak ki kuş gibi dediğinizde farklıdır. Ama o 5 kilo uzun süre tuttuğunuzda size o neredeyse 20 kilo gibi etki etmeye başlar. Çünkü iki tane ipi düşünün. Çekin sürekli. Çek, çok yoğun bir kuvvet uyguladığınızda oradan kılcal kılcal kopmaya başlar. Yani kas da böyledir. Sürekli aynı şiddeti uygularsanız, sürekli tutarsanız aynı şekilde kaslarda deforme yani güncelleme meydana gelecektir. Ve tekrar kendini oluşturma yani kütle kazanmanıza yardımcı olacaktır. En azından kütle kaybetmeyeceksiniz bu şekilde. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Yani bunu çok ağır çalışan arkadaşlar da yapabilirler. Yani bunu besleme olarak mesela çalışmalarından sonra son bir hareket olarak yapabilirler. Ama dediğim gibi evde normal çalışan, yani sadece o değil arkadaşlar. Hiçbir şey yok elinizde diyelim. Dumbbell yok, bar yok. Ya bir iki tane su şişesi alın. 5'lik, 10'luk artık.
Onluklar da çok iyidir bakın. Onlukları tutun şu şekilde bekleyin arkadaşlar. Uzun bir süre bekleyin. Bekleyebildiğiniz kadar bekleyin. Kollarınız kopacak kadar bekleyin. Yandıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, şunu yaptıktan sonra bırakın. Ondan sonra arkadaşlar kollarınıza inanılmaz bir pump etkisini hissedeceksiniz. Yani sanmayın her şey hani kitabına göre değil arkadaşlar. Bazı şeyleri kendiniz düşünerek, kendi kendiniz üzerinde uygulayarak gelişir. Yani bu hani şunu yapmalısınız, bunu yapmalısınız gibi sırayla giden bir şey değil. Bunu deneme yanılmayla da kendiniz de çözebilirsiniz. Bu yüzden hiçbir kitaba bağlı kalmayın. Yani spor kitabına bağlı kalmayın. Tamamen kendi öz iradenizle, öz düşüncenizle bir şeyler yapmaya çalışın. O kas gelişir, merak etmeyin. O şiddeti nasıl uygularsınız uygulayın. O kas gelişir. Bu yüzden hani gelişmiyor, yapamıyorum, niye olmuyor, niye büyümüyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar bu hareketi omuza da uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi hani belli bir şiddeti tutma hareketini. Triceps'te yapmayın ama triceps'te uygulamayın çünkü triceps'te yükü tamamen dirsekler aldığı için dirseğe zarar verebilir. Bu yüzden ona başka bir şey söylemek istiyorum bunu daha sonraki videomda. Ama bu videomda bicepsle alakalı arkadaşlar sürekli pompalama yapmanıza gerek yok. Tamamen belli bir süre olarak tutabilirsiniz. Ve bu sürede arkadaşlar size tamamen pump etkisi olarak geri dönecek ve şiştiğini, hacim aldığını, ya oranın böyle bir dolgunlaştığını hissedeceksiniz arkadaşlar. Söz veriyorum size. Bu olacak inşallah. Bunun haricinde arkadaşlar bu videom şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda yine böyle evde çalışmayla alakalı şeyler paylaşacağım. Pratik bilgiler vermek istiyorum daha çok. Çünkü herkesin hani parası olmayabiliyor, işte bir şeyler alamamış olabilir ki şu anda ağırlıklar inanılmaz derecede fiyatları katlamış durumda. Çünkü artık biliyorlar insanların eve mecbur olduğunu ve bütün ağırlıklar 5-10 liralık ağırlık olmuş size 20 lira. Yani bu yüzden eldekilerle biraz idare etmeye çalışacağız. Bu sebeple de arkadaşlar eldekileri en iyi şekilde kullanmaya çalışacağız. Bu da benim söylediğim yöntemlerden bazıları sizin işinize çok yarayacaktır. Yani ben o şekilde yapıyorum. Benim evimde o kadar fazla ağırlık yok, öyle söyleyeyim. İki tane benim dumbbell'ım var ya dumbbell demirim var. Vidalı olanlardan. Onun iki tane de plakam var. Her biri beşlik. Bir de Z barım var arkadaşlar. Bana o yetiyor açıkçası. Size de yeter. Evde aletsiz çalışmayla alakalı da arkadaşlar birkaç video yapmak istiyorum. Çünkü siz 50, 60, 70, 80 kiloluk insanlarsınız doğal olarak. Belki daha fazla. Ve bunlar da bir ağırlıktır sonuçta. Ve bu ağırlıklarla yine sakatlanmadan doğru hareketlerle en azından belli bölgelerinize yüklenerek çok iyi bir şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yani insan kendi vücut ağırlığıyla inanılmaz güzel bir vücut yapabilir. Fit bir vücuda ulaşabilir. Biraz onda emek vereceksiniz. Biraz daha emek vereceksiniz yani. Biraz daha yükleneceksiniz. Ama çok iyi bir şekilde gelişirsiniz, onu söyleyeyim. Bununla ilgili en azından triceps nasıl gelişir, biceps nasıl gelişir, omuzu nasıl geliştirirsiniz veya göğsü nasıl şekillendirirsiniz? Bunlardan bahsetmek istiyorum bir dahaki videolarımda. Şimdi arkadaşlar bu videom bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli olun arkadaşlar. Sosyal mesafeyi unutmayın.
Çünkü biliyorsunuz size bulaşırsa büyüklerinize de bulaşır. O yüzden sizin dikkat etmeniz lazım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben Mr. KOL.